Devam ediyor.
Prostat kanserinde açık ameliyat olmadan kanserli bölgeden kurtulmak artık mümkün. Ses ötesi dalgaları operasyon sonrasında 2 ayda iyileştirebilecek hastayı 2 günde ayağa kaldırıyor.
Prostat kanseri artık kansız, bıçaksız ve robotik yöntemle tedavi ediliyor. Ses ötesi dalgaları klasik yönteme göre daha kolay ve kısa sürede iyileşme sağlıyor.
HIFU yönteminde vücutta herhangi bir kesi yapılmamakta ve herhangi bir delik açılmamaktadır. Doğal deliklerden girilmek suretiyle prostat bölgesinin içi oyulmakta ve daha sonra yoğunlaştırılmış ses ötesi yani ultrason dalgalarıyla prostat kanseri hücreleri ısıtılarak tahrip edilmektedir.
Ameliyatta diğer doku ve organlara zarar verilmiyor. Sadece kanserli dokuya müdahale ediliyor. Özellikle erken teşhiste oldukça etkili oluyor. 60 yaşındaki Tanaş Kiryako da ses ötesi dalgalarıyla prostat kanserinden kurtuldu.
Dediler biz prostatını almayacağız. Açık ameliyat da yapmayacağız. Tedavi yöntemini anlattılar. Ve o tedavi yönteminde ben evet dedim. Ve ben ameliyat olmamışım gibi bir gittiğimi hatırlıyorum, geldim. Ertesi güne de ayaktaydım yani.
Diğer tedavi yöntemleriyle 2 ayda iyileşebilen hastalar bu yöntemle 2 günde taburcu ediliyor. Ses ötesi dalgaları genel anestezi alabilecek herkese uygulanabiliyor.
16 yıl önce yaşamını yitiren ve